Tandoğan Meydanı'ndaki miting saat on dörtte sonu, sona erecek ve milyonlar Anıtkabir'e gidecek, atanın huzuruna çıkacak. Pankart ve flamalar Anıtkabir'e girişte kapıda bırakılacak. Bu arada Tandoğan'a gelemeyen vatandaşlara evlerinize Türk bayrağı asın çağrısı yapıldı. Türkiye'nin dört bir yanından milyonlar Tandoğan Meydanı'nda toplanmaya devam ediyor. Az, az önce görüntülerde Vural Savaş'ı gördüm, Tuncay Özkan'ı gördüm. Kalabalık öylesine büyük ki gerçekten seçmekte insan zorlanıyor. Birazdan C H P lideri Deniz Baykal da gelecek ama C-, siyasi parti başkanı olarak değil, bir vatandaş, bir yurttaş olarak katılacak mitinge. Yan-, yalnız mı gelecek? Hayır, yalnız gelmeyecek. Torunu da Baykal'ın yanında olacak. İnsanlar bebeklerini alıp gelmişler Tandoğan Meydanı'na. Yani herkes orada. Aileler orada, sivil toplum örgütleri orada, esnaf orada, işçi orada, köylü orada, çiftçi orada, rektör orada, herkes orada. Gerçekten inanılmaz bir görüntü ve Tandoğan Meydanı'nda, altını çiziyorum, Tandoğan Meydanı'nda bugün tarih yazılıyor.